Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere F P S drop yani ani F P S düşme sorununu göstereceğim. Umarım yardımcı olabilirim. Başlat, sağ tık çalıştır, buraya regedit yazalım. Açılan pencerede detaylı bir şekilde videonun sağ kısmında göstereceğim. Arkadaşlar buradaki değeri sıfır yapıp bilgisayarımıza reset atalım. Oyunlarda hala sorununuz devam ediyor ise diğer adımı da gösteriyorum. Arkadaşlar tekrardan başlat çalıştır regedit yazalım. Videonun sağında hangi sekmeye gireceğimizi gösteriyorum. Buradaki value değerini sıfır yapalım ve tekrardan bilgisayarımıza reset atalım. Bunun haricinde sorununuz hala devam ediyor ise, oynadığınız oyunlarda F P S sabitlemeyi ayarlardan seçin. Ekran kartınızın modeline göre F P S ayarlayın, sabit ayarda dursun. League of Legends'de gösteriyorum, kapatmadan izleyin. Sınırsız bir F P S'te limit olmadığı için drop yeme oranınız daha yüksek, o yüzden buradan ekran kartınızın modeline göre seçmeniz daha iyi olacaktır. Ayarlarımızı yaptıktan sonra hala sorununuz devam ediyor ise başka bir çözüm yolu daha göstereceğim.
Başlat. Ayarlar. Buraya Game Mode yazalım. Açılan ekranda Game Mode'u aktif edelim. Bundan sonra tekrar ayarlar, gizlilik ve buradan arka planda çalışan gereksiz uygulamaları kapatalım. Bir sonraki işleme geçelim. Başlat, buraya aygıt yöneticisi yazalım. Açılan pencerede görüntü bağdaştırıcılarına gelip ekran kartımızın üstüne tıklayalım. Buradan sürücüye gelelim. Sürücüyü güncelleştirme yapalım. Yazılımı otomatik ara yapalım. Eğer driver'ınız güncel değil ise otomatik kuracaktır. Benim ekran kartım güncel olduğu için yeni bir güncelleştirme gelmiyor. Bu işlemlerden sonra hala sorun yaşıyorsanız lütfen yorum atın, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.